Yolculuk zamanı yaklaşmıştı. Saat 6 vapuruyla İstanbul'a yolculuk edecekti. Gece sıcak ve nemliydi. Uyuyamıyordu. İçinde bir sıkıntı vardı. Karısı ve kızı henüz uyuyordu. Saat 3'e yaklaşmıştı. Oğlunun yattığı odaya doğru yöneldi ve hala uyumadığını gördü. Bilgisayarda oyun oynuyordu. Her babanın yaptığı şeyi yaptı ve artık yatmasını söyledi. Biraz tartıştılar. Araları bozuldu. Saat 3:02 olduğunda zaman durmuştu. Önce çok büyük bir uğultu duydu. Saliseler sonra yer yerinden oynamaya başladı. İnleyen bir canavar gibi çatlama sesleri ve bina demirlerinin gerilme sesi duvarların içinden doğru geliyordu. Neler oluyordu? Hayat saniyeler içinde cehenneme dönmüş. Yıllardır yaşadığı evi onu yutan bir canavara dönüşmüştü. Ses katman katman derinlerden gelen bir tren gürlemesi gibi evin içine doğru yaklaşıyordu. Sadece kapıya tutunabildi. Sallantının son raddesine gelinmişti. Tam o sırada ayaklarının altından yerin kaydığını hissetti. Evleri çöküyordu. O anda nükleer bir bombanın patladığını düşündü. Aklına bu kadar güçlü olabilecek tek şeyin o olduğu geliyordu. Oğluyla arası bozuktu. Onu son kez o şekilde bırakmak istemiyordu. Demek ki böyle oluyordu. Ölümle yaşam 45 saniye süren bir ana bağlıydı. Ses artık yanındaydı. Derken etrafına koskocaman beton kütleleri düşmeye başladı. Tavan aşağı indi. Ayakları bir ara yerden kesilir gibi oldu. Son gördüğü şey oğlu ve karısının havlu koyduğu şifonyerdi. Ondan sonrası için artık görüntü yoktu. Gözlerini yumdu ve aşağıya doğru ivmelendiğini hissetti. Büyük bir darbeyle sırt üstü bir şekilde zemine vurdu. Vurur vurmaz üzerine korkunç bir ağırlık bindi. Onu gitgide sıkıştırdığının farkına vardı ama yapacak bir şey yoktu. Sırtındaki baskı bir yerden sonra durdu. Hareket edemiyordu ve sonra derin bir sessizlik oldu. Bilincini kaybetmek üzereydi. Sımsıkı kapattığı gözlerini açtı ama hala karanlıktı. Sıkışmıştı. Ağzında, dişlerinin arasında bir şey vardı. Toprak ve kum. Hepsini çıkarttı. Vücudunun üstündeki ağırlığı kaldırmayı denedi. Ama nafile. Bir müddet sonra onun üzeri betonla dolu bir kapı olduğunu anladı. Sadece kollarını oynatabiliyordu. Kafası ise kapının dışında kalmıştı. Sakin olmalıydı. Beklemeliydi. Derken sesler duymaya başladı. Sesleri uyuşan beyni zar zor deşifre edebiliyordu. İniltiler, bağırışmalar, komşularını duydu. Onları, acı dolu hallerini hissetti. Telkin etmeye çalıştı. Bir yandan sık sık yer kabuğu sallanmaya devam ediyordu. Artçı sarsıntılar ona bunun büyük bir deprem olduğunu çoktan anlatmışlardı. Peki ya ailesi ne durumdaydı? Acaba onların da bir daha seslerini duyabilecek miydi? Bir müddet sonra komşularından gelen sesler tek tek azalmaya başladı. Sonra çok daha tanıdık bir ses ulaştı ona. Kendinden olan bir şeyin sesi. Oğlunun sesi. Oğlu hayattaydı. Ona ulaşmak istedi ama başaramazdı. Demek ki şanslıydı. O da kendine bir yaşam üçgeni bulmuştu. Sevinse mi, üzülse mi bilemez bir durumda sesini ona duyurmaya çalıştı. Bilinci artık tamamen yerindeydi. En kötüsü de buydu. Geçen zamanı, olan biten her şeyin farkına varmaya başladı. Acıyı, endişeyi, korkuyu, açlığı, susuzluğu.
Ara ara nefes alamıyor gibi oluyordu ama sonra hafif bir serinlik hissediyordu ve havayı içine çekiyordu. O zaman apartmanın havalandırmasına doğru düştüğünü anlamıştı. Bütün enerjisini oğluna ulaşmak için kullanıyordu. Baktı ki boğazında dolan tozdan ve topraktan daha fazla oğluna bağıramıyor, ıslık çalmaya başladı. Onunla bu şekilde iletişimde kalıyor ve birbirlerinin hala yaşadıklarını anlıyorlardı. Artık kimse yok muydu gelen? Ama kim onların canlı kaldığını bilebilirdi ki? Kim onları fark edecekti? İş makinelerinin seslerini duydu. Bir müddet rahatladı. En azından artık birileri onları kurtarmak için çabalıyordu. Ve başardılar da. 10 saatlik bir çabanın ardından oğlunun kurtulma seslerini duydu. Çok rahatlamıştı. Ama artık yalnız kalmıştı. Acaba oğlu babasının yerini tahmin edip onun da kurtulmasını sağlayabilecek miydi? Günler geçmişti. O hala aynı yerdeydi. Moralini düzgün tutmaya çalışıyor, yaşam umudunun ipini bırakmıyordu. Depremden önce yediği bir kap yoğurt onun 2 günlük su ihtiyacını karşılamıştı. Ama enerjisi artık bitiyordu. Vücudu beynini yönlendirmeye başlamıştı. Kafasını çevirdi ve baktı. Evlerindeki şifonyeri fark etti. Parçalanmıştı ve içinde karısının tertemiz yıkayıp ütülediği havluları gördü. Susuzluk had safhadaydı. Artık zamanı gelmişti. Filmlerden gördüğü bir şeyi deneyecekti. Havluyu çok uzun uğraşlar sonucunda oradan aldı. Üstündeki kapıda bulunan çiviye takarak parçaladı. Bir kısmını kalçasının altına soktu, bir kısmına ise idrarını yaptı. Ağzındaki kumları ve tozları sildi ve idrarı emen havluyu ağzına sıkarak idrarını içti. Bu, onun böbreklerinin çalışmasını sağladı ve susuzluğunu giderdi. Bu şekilde 2-3 gün daha hayatta kalabilirdi. Ama hayatta kalmasının, umudunu asla yitirmemesinin sebebi sadece bu değildi. Depremden önce oğluyla arası bozuktu. Buradan çıkıp onunla barışmak ve ona sarılmak istiyordu. Ona küs bir şekilde ondan ayrılmak istemiyordu. Ayrıca oğlu da başka bir yaşam üçgeninde hayatta kalıp kurtulmuştu. Belki karısı ve kızı da hala yaşıyordu. Yine aklına Erzincan depreminde 9 gün göçükte kalan Nurcan hemşire de geliyordu. O kadın bir başına orada hayatta kaldıysa kendi de kalabilirdi. Kurtarma vinçlerinin seslerini sabahları duyuyor, bir yandan da korkuyordu. Yanlış bir kepçe müdahalesi sonucu paramparça olabilirdi. Sonra bir sinek kondu üstüne. Bu onun büsbütün motivasyonunun bitmesine sebep oldu. Sinek ona artık yavaş yavaş ölümü hissettirdi. Artık umutları bitmişti. Önceden elindeki camla intihar etmeyi aklına getirse de bu ona yakışmazdı. Ölecekse eceliyle, savaşarak ölmeliydi. Yaşamalıydı. Sonuna kadar direnmeliydi. Derken bir ses duydu. Kendisiyle birlikte binlerce insan için yaşamak anlamına gelen bir ses.
Cevap vermeye çalışsa da bağıramıyordu. Gelen sese doğru istese de yaklaşamıyordu. Ama o ses ona yaklaştı. Bir delik açıldı tepeden ve bir el uzandı ona bakamadığı aydınlık delikten. Kurtarıcısı sonunda gelmişti. Onun da eşsiz başarısı sayesinde yavaş yavaş uzun uğraşlar sonunda dışarıya çıkarıldı. Birazdan yanına oğlunu getireceğiz dediklerinde yüzündeki ifade görülmeye değerdi. Oğlunun sesini duydu. Yeğenlerinin sesini. Oğlu babasını enkaz başında terk etmeden kurtarma ekibine sabırla yerini anlatmıştı. Babası göçükten ona hep hakkını helal etmesi için bağırmıştı. O da babasının depremden önce antrede olduğunu ve onunla göçükteyken konuştuğunu anlatmış, iş makinelerinin göçüğe girmesini engellemişti. Göçükten 98 saat sonra kurtarılan adam gözlerini hayata yeniden açıp oğlunu gördüğünde bunun mucizevi bir başarı olduğunun farkındaydı. Oğluna elini uzattı ve sadece şu iki kelimeyi söyledi. Başardık oğlum.